Twitter, Facebook, Instagram ve daha nice sosyal medya mecrası kimisine kazanç kapısı olurken, kimisi ise sanat ve hobilerini dünya ile paylaşmak için durmaksızın gönderi paylaşıyor. Alanya'da emlak işiyle uğraşan Tunahan Yıldız, "Bu benim tutkum, hobim" dediği portre fotoğrafçılığını sosyal medya mecrası Instagram üzerinden yapıyor.
Şimdi bu benim tutkum, hobim. Uzun süredir bu işle uğraşıyorum. Tamamen hobi olarak herhangi bir kar amacı gütmeden portre fotoğraflar çekiyorum. Önceleri normal mobil fotoğrafçılık yapıyordum. Sonradan portrede daha mutlu olduğumu gördüm portre fotoğrafçılığında. Bu şekilde portre fotoğraflar çekimleri yapıyorum. Onların düzenlemelerini yapıyorum. Paylaşıyorum sayfamda ve bu beni mutlu ediyor.
Uzun süredir bu işle uğraştığını söyleyen Yıldız, herhangi bir kar amacı gütmüyorum, portre fotoğraflar çekiyorum. Önceleri normal mobil fotoğrafçılık yapıyordum. Sonradan portre fotoğrafçılığında daha mutlu olduğumu gördüm ifadeleriyle hikayesini ve merakını Alanya Posta Medya'ya anlattı.
Ya bazılarına direkt kendim sosyal medya mecrasında iletişime geçiyorum. Bazılarıyla ajanslarla görüşüyorum. O şekilde çoğu da direkt zaten portre modeli olduğu için sıcak karşılıyorlar.
Portre fotoğraflar çekip düzenleyip sayfamda paylaşıyorum. Onlar beni mutlu ediyor diyen Yıldız, modellerini ise ajanslardan, sosyal medyadan iletişime geçerek bulduğunu dile getirdi. İleride bu işi profesyonelliğe dökme gibi bir hayali olduğunu söyleyen sanatçı, emlak işini bırakarak hayatını bu işe adamayı düşündüğünü dile getirdi.
Bu şekilde portre fotoğraflar çekimleri yapıyorum. Onların düzenlemelerini yapıyorum. Paylaşıyorum sayfamda ve bu beni mutlu ediyor.